10 tane saray yaptı. 10 tane özel uçak altına çekti. Hala diyorlar ki bundan iyisi yok. Ya bundan kötüsü yok. Bu halk koyun değil. Bu halk bir gün uyanır. Sana böyle bir şapal atar. Neye vardığını fark edemezsin. Bir sabıka kağıtı almadan hiçbir yere giremezsin. Kendi başını yakacaklar bunlar. Zannediyor ki ben 99. dakikada gol atacağım. O golü kendine atacaklar. Hiç kusura bakmasınlar. Bunlar 20 yıldır bu ülkenin başında arkadaş. 20 yıldır bu faizi birilerine verdiler. El altında. Niye sıfıra düşürmemiş? 5 tane müteahhite bütün parayı yatırdı. Vergisini sıfırlıyor. Doları onlara aktarıyor. Garibana geldiği zaman gariban gidiyor. 4 tane halk ekmeğinde kuyrukta bekliyor.
Doğalgaza %25 geldi.
Sabah gördüm. Vallahi gözümü bir açtım gördüm sabah.
Gördün mü?
Gördüm.
Yakıta da zam geldi.
O uyuyanlar zaten uyuyor da bir de kendi tarafları uyuyor ya, biz de normal şey yapmıyor.
Ne düşünüyorsun?
Gücümüz yetmiyor. Sabah gördük ya. Ama bu millete hak yani ya. Bu millete hak. Hiçbir bir kontak kapanıp da bir araba ortada çekip de şey yapıyorlar mı yani?
Şimdi ben bir şey
Bir kontak kapatan yok bak. Ha.
Neden sence yılın ilk günü geldi?
Abi zaten her gün geliyor bu, yani bugüne has bir şey değil ki ya.
Gece 12'den sonra.
her şeye zam oluyor abi.
Yani bugüne has bir şey değil ki, her gün geliyor, her gün her gün geliyor ya. Her gün geliyor.
Peki erken seçim olmasını istiyor musun?
Abi tabii istiyoruz yani. Zaten bu başka türlü düzelmez ki zaten.
Var mı adayınız?
Başka türlü düzelmez.
Abi seçim olsa ne olacak? Değişen bir şey yok ki.
Niye?
Yok yok, değişir değişir.
Hiçbir şey değişmez, ben sana söyleyeyim.
Değişir değişir.
Çünkü bu insanlar yanlış anlama. Bu insanlar hak ediyor abi.
Hak ediyor da işte belki değişir yani.
Sen şimdi bak, sen yanacağını bile bile eline ateşe atıyorsun abi. O yüzden hiçbir şey söylemeye gerek yok.
Benzine zam, elektriğe zam, doğalgaza zam.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben ne düşünüyorum? Allah sonumuzu hayır etsin diyorum ama hayır da göremiyorum açıkçası.
Neden yılın ilk günü geldi?
Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır diye bence.
Biliyorsunuz asgari ücrete de %50 zam geldi.
Yo asgari
Ama yılın ilk günü de elektriğe %50 zam geldi.
işte daha yapacaklar o yüzden.
Yıl sonuna kadar devam eder mi zamlar?
Tabii tabii mutlaka. Zaten yakıta bu üçüncü zam, son 3 hafta içinde üçüncü zam. Ama dediğim gibi insanlar sesini çıkarmadığı sürece bu daha devam edecek.
Peki seçim olmasını istiyor musunuz? Var mı adayınız?
Adayım yok. Benim için, çocuklarım için, ülke için kim hayırlı olacaksa bu AKP, MHP, chp hiç önemli değil. Ya da Ali Ahmet Mehmet benim için hiç önemli değil. Benim için tek önemli olan bir şey var. Çocuklarımın geleceği için hayırlı kimse neyse o olsun. Ama artık şu yaşamdan hani bir sıyrılalım.
Sen onu bir şey rica edeceğim.
Yani.
O doları 18'e çıkarıp ondan sonra yandaşlarına faiz indiri yapacağım diyor. Sen faizi o zaman niye düşürdün 14'e?
Normal enflasyon %54. Ondan sonra 10 tane saray yaptı. 10 tane özel uçak altına çekti. Hala diyorlar ki bundan iyisi yok. Ya bundan kötüsü yok. Benim üzüldüğüm nokta bu.
Yani kendiyle zengin gösteriyor.
Yani en kötü bizi yöneten biri var. Bundan iyisi yok. Hangi kafayla yaşıyor bu toplum? Ne zihniyetle bunu veriyorlar? Şimdi dolara gelince bu dolar 8 lirayken 7 lirayken bunlar faizi niye yükselttiler? Ekonomi ya bizim Cumhurbaşkanı. Ekonomi okumuşum diyor. Ekonomiyi ben yönetirim. İngiltere FED faiz yükseltmeye gidiyor. Bu düşürüyor. Neden düşürdü bunu biliyor musun? Yandaşlarına 128 milyar dolar arka kapıdan vermiş 2019'da. İstanbul seçimi kaybettiği zaman bunu yapmışlar. Albayrak diyordu ya. Diyor alın siz dolarları toplayın diyor. 5'e 6'ya. Biz diyor Cumhurbaşkanı 20 koydu masaya diyor. Doları düşürdü. 18'e çıkardığı zaman doları niye ona düşürdü? Diyor ki o doları alan diyor bedelini ödediler. Ya sen Cumhurbaşkanısın. Sen bu ülkeyi yönetmiyorsan 18'den ona düşürdüğün zaman para kimin cebinde gidiyor? Bu vatandaşın cebinde gidiyor. Mantık. Çıkmışlar. Bir şey yani terbiyemi bozmam ama yani beynin olan çıkıp orada dans etmez. Halay çekmez. Neden? Çünkü bizim cebimizde gidiyor. Normal faiz 14, devletin koyduğu faiz. Onlara 17, 17,5 faiz veriyor. Bir de dövizi diyor ki koruma altına aldım yani. O amaca getiriyor. Kim vurdu parayı? Dışarıda gelen adam 100 milyon dolar getirdi mi? 18'e bozdu mu? 10 liraya düşürdü 200 milyon doları Türkiye'de çıkıp gitti. Bizim paralarımız oraya uçuyor. Ekonomist der ki devleti A'dan Z'ye kadar hepsini sattı. En son Milli Piyango, tank palet fabrikası hepsini satmış. Diyor ki CHP zihniyeti Bay Kemal. Ya sen Bay Kemal'i ne yapacaksın? Sen Selahattin Demirtaş'ı ne yapacaksın?
Sanki Bay Kemal yönetiyor.
Sen ülkeyi yönet. Bu halk koyun değil. Bu halk bir gün uyanır. Sana böyle bir şapal atar. O zaman ne olduğuna, neye vardığını fark edemezsin.
O herkesi çantalara keklik zannediyor.
Ha. Ya dışarıda bazı söyleme sahip aptallar geliyor konuşuyor. Ya diyor ben 200 euro bozdum. Ya 200 euro sen bozmuşsun ama Türk parasıyla kaç para biliyor musun? Asgari ücretin üstüydü. 20 liraya gelmiş euro bozmuş. Diyor ki bizim memleket cennet diyor. Bizim memleket cennet, gelsene burada yaşa. Bir tanesi de konuşuyor diyor ki Avrupa'da ben yaşadım. Onun bunun pokunu temizledim. Haşa bu millette. Niye gidip orada pok temizle? Gelsene burada temizle. Demek ki burada geçinemiyorsun. O gavur dediği kişiye gidiyor. Orada 1000 euro getiriyor. Burada 20 bin TL'yi bozuyor. Paşa paşa tatilini yapıyor. Paşa paşa yaşıyor. Bizimkiler de çıkıyor. O dolar 18'den 10'a düşmüş.
Şakşakçı
Halay çekiyorlar ciro. Ya kimin cebinde kimin para gitmiş arkadaş uyan ya.
Memleketin anasını ağlattılar. Yazık günah.
Bugün 15'e geçti.
Suçsuz yere insanlar yatıyor. Gazeteciler bugün yatıyor, yazarlar yatıyor. Şimdi gündemi değiştirdi. İmamoğlu terörist almış.
Gündem değil.
Ya bir sabıka kağıtı almadan hiçbir yere giremezsin. Teröristse İçişler Bakanı var, Adalet Bakanı var. Bunlar ne iş yapıyor? Git o zaman yakala, teröriste getir içeri at. Kendi başını yakacaklar bunlar. Yani amacı bu. Zannediyor ki ben 99. dakikada gol atacağım. O golü kendine atacaklar. Hiç kusura bakmasınlar. Bu halk uyanır. Ben bu halka güveniyorum. Uyanmayanlar da artık bu milletin şeysi onların boynuna. Yazık yani. Ormanlar yanıyor. Ulan orman bir tane yangın uçağı yok ya. Bir tane yangını söndüren uçağın yok. Sen gidiyorsun. Ya hayvan yanmış, insan yanmış.
Hele söyle, ormanı kim yakmış?
İnsanlar gece orman, onlar şey var.
Ormanı kim yakmış? Ha? Ne yapmış?
Biz hepimiz teröristüz.
Turistik alanı yapıyormuş.
Kendi yaktı.
Ben ülkemi severim. Ben cumhuriyetçiyim. Ülkeme saygı duyarım ama bu ülkeyi getirip bile bile birilerine satmasına ben izin vermem. Yazık günah yani. Bu insanlara yazık. CHP zihniyeti diyor hani ne yaptı ne değil. Ya sen Allah'ını seversen köprüyü yaptın dolarla geçiyorsun. O bir köprüyü yaptın dolar. Marmara yaptın dolarla geçiyorsun. Diyor ki dolarlarınızı bozun diyor. Dolar diyor üstünüze tutmayın diyor. Onların parası. E niye o zaman 18'e çıkardın? İnşallah ona uyanlar bozmuş da. <laughs> 7'ye 8'e uyanıklar kazar. Ya bu böyle yani yazık günah.
Zengin olan çok zengin oldu, fakir olan gene fakir.
Zaten en son işte diyorum ya demin ne dedim? Halay çekiyor. Dolar 18'den 10'a düşmüş. Ya benim cebimdeki parayı sen zengine veriyorsun. O zaman faiz düşürme arkadaş. Sen bu faizi 20'lerde tutsan yani ekonomist diyor ki sen bunu düşürdüğün zaman bu dolar çıkar diyor ya. Yani mantık var.
Hükümet de diyor ki faiz haram olduğu için savaş açtık faize.
He. Haramsa tamam çok ağzına sağlık.
Nas suresinden dolayı indiriyoruz.
Tam güzel konuya dedi. Bunlar 20 yıldır bu ülkenin başında arkadaş. 20 yıldır bu faizi birilerine verdiler. El altında. Niye sıfıra düşürmemiş? Dolar 1 lirayken bu başta değil miydi? 1250'ye 2002'de doları devralmış. Bugün kaç para? Geçen gün 18'e çıktı. Bizim paramız resmen ölmüş.
Yine dayandı 16'ya falan dayandı.
Ha, ondan gider yine. Yine durduramaz.
Ya durmayacağı belli zaten.
Ya faiz haramsa sıfıra düşürseydin dolar 1 lirayken.
Nereye gidiyor?
Haram. Ama el altında indiri gandiri yaptı mı haram değil.
5 tane müteahhite bütün parayı yatırdı. Vergisini sıfırlıyor. Doları onlara aktarıyor. Garibana geldiği zaman gariban gidiyor. 4 tane halk ekmeğinde kuyrukta bekliyor. Ülke böyle yönetilmez. Yönetilmez.
Vallahi zor. O ağzına sağlık. Gerçekten öyle.
Millet uyansın arkadaş. Yani hep aynı adam değil ki. Ya söylemese ben de olsam yani bir geldin mi yönetemiyorsan başka birini get. Diyor bundan iyisi yok. Ya bundan kötüsü yok. Uyan uyan. 20 yıl ya. 20 yıldır hani ne yapmış? Bak size örnek göstereyim. Şurası boydan boya ben geldim. Yani mesela diyorum benim. Ben sattım sattım binaları. Ulan 20 yıl bir bakıyorum. Eksiye düşürmüşüm. Bir tane bina bırakmamışım. Örnek yani. Bütün fabrika, Milli Piyango'yu bile sattı. Tank palet fabrikasına Katar'a satmış. Ordunun şeysi.
Bu ülkenin kendine ait hiçbir şeysi yok dayı. Hiçbir şey. Hiçbir şey kendine ait.
Yazık yani.